Herkese merhaba. Daha önce iki üç defa niyetlenmiş olduğum, iki defa almaya çalıştım ama alamadım. R G B Red'i sonunda aldım. Bugün size onun kutu açılışını yapacağım. Nasıl takılır, nasıl çalıştırılır, evimizin farklı ortamlarında asıyorum. Televizyon ünitesinde, mutfak tezgahının üzerinde, dolabın kenarında nasıl olur, o ortamı nasıl değiştirir, bunları göstereceğim. Nasıl kullanılır ona bakacağım. İki defa almaya niyetlendim, alamadım. Vicdansız kargoların yüzünden bir defa kargo gelmiş, bir hafta sonra ben gittim öğrendim ki kargoyu geri göndermişler. Ürün bozuldu, üzerine bir şey döküldü diye. Diğerinde ürün iptal olmuş. Neyse en sonunda Trendyol'dan aldım. Akşam sipariş verdim, sabah elime geçti. Hakikaten güzel gönderdiler. Ona da teşekkür ederiz. Ürünümüzü ben açtım, bir baktım kargodan gelince sürat kargodan geldi. Bir kırık çizik var mı diye. Herhangi bir sıkıntısı gözükmedi dış olarak. Dış yüzeyini açmadım. Şimdi bir içini açalım. Bir bakalım ne gibi bir durum. Bunu elli liraya aldım. Kargo ücreti ödememek için elli lira olanı seçtim. kırk dokuz liraya da vardı aynı ürünü. Silikonlu falan yazıyorlardı. En azından dedik herhalde silikonlu biraz daha iyi olur tarzında düşündüm. Bir açalım bakalım ürün nasılmış. Hakikaten ambiyans olarak bir etkisi var mı yok mu? Şimdi onu beraber göreceğiz. Burada kumandası. Zaten bu tarz cihazların genelde kumandası bu şekilde. beş metre bunun uzunluğu. Hayırdır Kerem Bey, merak mı ettin? Burada trafosu ve bir tane de adaptörü var. Çocukların da ilgisini çekti bu.
Renkli çünkü.
Evet, renkli olunca ilgisini çeker.
Bu ne?
Bu da trafosu. Şimdi bir takalım bunu, bir çalıştıralım bakalım.
R'ye R'ye basarsam ne olur?
Şimdi basalım, çalıştıralım bakalım bastığımız zaman ne olacak?
R, kırmızıya basacağım R'ye.
Tamam. Önce bir açalım.
Ben basacağım ben.
Tamam aç.
Sen bas. Silikonlu olarak gelmiş. Linkini bırakırım açıklama kısmına. Ama böyle biraz bantı, yani çok da şey bir biraz
Hmm. Abi. Efendim? Ben basacağım. Bunu. Dur.
yani
Bu kadar kötü kumanda mı olur ya?
kalitesini bilmiyorum. Işıklarının yanmasına göre de bakacağız. Biraz bana hani e işte yapmışlar olmuş gibi geldi.
Ben çıkar mı? Baba.
Adaptörümüz burada. Adaptörün kablosu kısa, biraz daha uzun olsaydı daha iyi olurdu. Bakalım kaç volt? on iki voltluk bir adaptör, iki amperlik. Adaptörümüzü taktık.
Ben.
Trafomuzun girişine bağladık. Şu anda. Burada sensörü var. Bunun yönü var mı ona bakıyorum. Evet, burada ok işaretleri var. Ok işaretlerine göre takıyorsunuz.
Aa, güzel oldu.
Direkt yanmaya başladı. Şu şekilde çevireyim.
Bir tuşa bastın mı?
Ha, R'ye bastım.
Hangisini?
Bakın buna.
Bir bakalım. Ver. Ama bu kumandayı önce çalıştırabilmemiz için bunun içinde pil vardır illaki. Şunu çıkartacağız ki pil aktif olsun.
Bakalım.
Önce bir R'ye basalım. Evet, kırmızı da şu şekilde gösterelim. Merkezde görsün. Bu mavi de. Cihazı ilk açtığımız zaman bu şekilde ışıklar bizi karşılıyor arkadaşlar. Burada mod tuşları var. Şöyle kumanda üzerinden göstereyim. Sensöre doğru tutmadığınız zaman kızılötesiyle algıladığı için sensöre doğru tutulmadığı zaman algılamıyor. Yani hafif bile çevirseniz tam o algılamayı yapmıyor şu şekilde. Yani şu açıdan sensörde şöyle daha net gözüküyor. Şu açıdan daha iyi bir şekilde görüş açısı var. Şu anda kırmızıda. Aşağıya doğru bastığımız zaman bu kırmızının tonları var sarıya doğru. Yani bize sarı rengi verebilmek için kırmızı ve yeşili beraber yakıp sarı rengi o şekilde vermeye çalışıyor. Direkt bir sarı renk olmadığı için renkleri karıştırıyor. Tabi doğal da da bu şekilde de renkleri karışır. Bu şekilde vermeye çalışıyor bize. Yani bu tonları alabilmek için bu bölümlere geçmeniz gerekiyor. Şu şekilde yeşil ve yeşilin tonları, mavi, mavinin tonları var. Sağ, sağ tarafta yani kumandanın en üstünde on off tuşu var. Hemen altında bir W tuşu var. W'ye basıyorum şu anda. Bütün renkleri üçünde aynı R G B olarak veriyor bize. Yine burada da ışığın şiddetini bunda artırıp ve azaltabiliyoruz. Şöyle basıyorum. Işığın şiddetini azaltıyor. En alt kademe bu. Basıyorum. En üst kademesi de bu şekilde. Burada flash düğmesi var. Flash'a bastığım zaman sırayla renkler yanıp sönmeye başlıyorlar. Yine flash üzerindeyken de şurada hemen gördüğünüz hem güneş işareti hem de üst tarafa doğru bir ok işareti var. Ona bastığım zaman hızlanıyor bu flash'ı yanıp sönmesi. Ledler sanki ilerliyormuş, yani kayarcasına bir bize bir efekt veriyor. Tekrar yanındaki ok işareti güneşle beraber olana bastığım zaman aşağı doğru yavaşlıyor yani bu efektimiz. Burada store düğmesi var. Store, strobe aslında strobe diye yazılıyor. Ona bastığım zaman bu şekilde karışık olarak renkleri bize veriyor. Ve bu da kendi içerisinde yavaşça dalgalanma efekti şeklinde kendi içerisinde değişiyor. Yine aynı buradan bastığım anda bunun hızını değiştirebiliyorum. Bakın daha hızlı bir şekilde artmaya başladı. Fade tuşu var. Fade'e basıyorum. Bu biraz daha farklı. Hem dalgalanma hem de yanıp sönme şeklinde veriyor. Biraz hızlandıralım. Daha net belli olsun.
Bu da bu şekilde bir efekt var. Sonra en altta smooth tuşu var. Ona basıyorum. Ona bastığım zaman şu anda çok hızlı olduğu için çok aşırı bir dalgalanma yapıyor. Biraz daha yavaşlatıyorum. Şu şekilde daha iyi görürsünüz. Genelde cihaz ilk geldiği zaman da bu modda açılıyor, karşınıza geliyor. Yani bu kumandanın özellikleri bu. Zaten linki de açıklamalar kısmına bırakacağım. Ee, sensörü görme mesafesi yaklaşık olarak beş metre altı metre civarından görüyor ama sensörü görebilmesi için kızılötesiyle algıladığı için tam ona doğru tutmanız lazım. Yani görmediği anda ne kadar basarsanız basın bunda bir değişiklik yapmıyor. Şu şekilde göstereyim ben size hatta. Şöyle tuttuğum zaman bakın farklı bir alana doğru tutuyorum ama algılamıyor. Buna doğru tutmam lazım ki algılasın veya en azından çok hafif bir farklılık olması gerekiyor. Kumanda hassasiyeti o kadar sağlıklı olmadı. Bunu söyleyeyim. Ama şu anda geçişleri var. Kırmızı, turuncuya bastığım zaman yani biraz daha kırmızının biraz daha açık rengi, hafif daha turuncuya basıldığı zaman yine aynı şu şekilde göstereyim, hem de görmüş olursunuz. Şu anda şu anda sarıyla kırmızının alt renkleri olarak onlara basıyorum. Şu anda en sarıda, turuncuda. Bir üst modeli alıyorum. Yani bazen geçiyor, bazen geçmiyor. Bunun hassasiyetini çok beğenmedim. Linkine bırakırım, yine oradan bakmış olursunuz. Şu anda mavinin alt renkleri olarak basıyorum. Şu an yeşile geçtim. Yeşilin alt renkleri olarak basıyorum. Altında dört tane renk var. En üstte bir güneş sembolü var. Ona basıyorum. Şu şekilde bir ambiyans veriyor. Yani biraz daha kısıyor. Öyle söyleyeyim. W olan yere basıyorum. Şöyle karışık bir renk verdi W'ye bastığım zaman.
Evet, gökkuşağı
Flash'a bastığımız zaman aynen böyle.
çok güzel.
Strobe tuşu var. Ona bastığım zaman şöyle değişik tonlarda değişiyor. Yani yavaş yavaş açılıyor, kapanıyor. Flash'tayız. Yoksa algılamıyor çok fazla. Öyle söyleyeyim. Ama hani çok fazla kumandayla değiştirmeyecekseniz bence iş görür. Yani bir yere takarsınız, oranın ambiyansını değiştirmek için ideal olur. Şimdi bunu farklı yerlere bir takalım bakalım oralarda nasıl olacakmış, ona göre bir görelim. Ünite arkasına koyarsanız, yani sadece yere olarak ben şimdi idaretenlik koydum. Ünite arkasına koyarsanız tabi etrafını tam tur döndürdüğünüz zaman, benim üstte ışıklar olduğu için çok fazla tam tur döndürmedim ve yapışkanını kullanmadım. Çünkü burada kullanmayacağım bunu. Ama örnek olsun diye öyle bir koydum. Ünite arkasında şu şekilde bir ambiyans veriyor size.
Yani tam daha iyi bir şekilde monte edilirse daha güzel bir görüntü olur. Tabii ki benim televizyonumda değişecek. Şu anda bu var, diğeri tüketici hakem heyetiyle iade edildi. Ücretini geri aldım ve başka televizyon üzerinde çalışıyorum şu anda. Şimdilik buradan bakalım mutfak tezgahında bize ne gibi bir sonuç verecek. Mutfaktaki ambiyansı bu şekilde. Çok fazla tutturmadım. Öyle yani gelişi güzel olarak yerleştirdim. Şu anda böyle. Gündüz olduğu için çok fazla belli olmayabilir ama akşam olduğu zaman daha farklı bir ışık verir. Farklı modlarda bunlara göster olmuş olur. Akşam olduğu zaman gayet iyi aydınlatabilir diye düşünüyorum tezgah olarak. Bu şekilde yine hızını arttırıyorum bunu da.